Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emincan. Oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün ne yapıyoruz? Başkent olduk bir önceki bölümde. Başkentliğimizi kutlamak adına güzel bir sanayi kuralım. Sanayi ne ya? Üf, saçmaladım. Başkentimizi kutlamak adına, ödüllendirmek, şereflendirmek adına bir liman yapalım. Benim de hayalim olan artık bir liman yapmak. Çünkü bu bizim ticaretimizi olumlu yönde etkiliyor. Olumlu yönde etkilediği için liman yapmamız önemli. Limanı nereye düşünmüştük? Buraya düşünmüştük. Güzel. Hemen şu zemini bir düzelterek başlayalım işe. Şunu alalım mesela referans. Şurayı bir düzeltelim abi. Şöyle bir alanı düzeltelim. Şimdi buraya bir yol çekelim. Referans alalım bu yolu. Şöyle gel. 108. Şimdi böyle gel. Şöyle gel. Bizim referans yolumuz olsun. Şimdi buna göre tekrar düzeltme yapmamız lazım araziye. Bu şekilde. Aynen. Güzel. Şimdi bu yolumuzu sildiğimizde inşallah eski haline dönmez diyecektim ama o kadar da dönmedi. Geldik liman. Hangi limanı kuracağız derseniz ikisini birden kuracağız. Şu kargo bu tarafta dursun. Yolcu bu tarafta dursun. Arayı da silelim o zaman. Yolcu bu tarafta dursun dedik. Nerede? Şurada limanımız. Aldık limanımızı. Koyduk güzel olduğuna inandığımız bir noktaya. Şimdi şunla gel.
Öyle geldin. Girişler nereden olacak? Girişler şöyle olsun. Geldik. Aldık şu yolumuza. Geldik buraya. Referansla işimiz kalmadı artık. 5U gittim. 5 5 istiyorum ben. Al beni o zaman. 5U'da geldim. Niye gelemiyorum tam 90? CTRL fonksiyonu da çalışmıyor. Aç tekrar. Neyse. 5U gel. 5U. Thank you. Buradan böyle düz gidebilirsin dostum. Biraz daha düz gitmelisin bence. Oradan bağlantısını alalım. Tamam. Yine aynı mantıkla çıkışını yapalım. Çıkışı nereden yapalım? 99 değil baba, 90. Ne olmadı 90? 89. Yamuk mu yaptık buraya? Neyse, onunla ilgileneceğim. Bir yamukluk var burada ama nerede çözemedim. Bilemedim vallahi. Neyse. Gel hacım. Buradan. Şu çıkış. Beğenmedim. Hadi devam et. Neyse. Aa, başlayacağım şimdi. Buna da cazlı hadi. Ah Allah.
Git babacığım onu. Şöyle gelelim. Güzel. Teşekkür ederiz. Şimdi tıp şeritli otobanlarla girelim buraya. Girdik böyle. Böyle. Tamam. Var mı bir hatam, eksiğim diye kontrol ediyorum şu an. Trafik oluşacak mı onu bilmiyorum açıkçası. Göreceğiz onu da. Yönlerle alakalı bir sıkıntı var. Girdi çıktı, girdi çıktı. Güzel. Şurayı silelim. Şurayla şurayı da sileceğim. Buraya daha güzel bir şey yapalım. Bunu var ya böyle de gidebiliriz ha. Az trafik olsun istiyorsak böyle gidelim değil mi? Daha mantıklı bence. Şurayı şöyle yap. Burayı getir şimdi. Çat 12. Sen geleceğim. Gel ne kadar gel. Sen şu kadar gel. Sen de bu kadar gel. Burada ben sizi şöyle birleştireyim. Sonra bunları da güncelleyelim. Buralara da büyük yol versek nasıl olur? Güzel olur. Bence hiç trafik sıkıntısı kalmaz. Böylelikle çözmüş oluruz gibime geliyor. Şuraya bir metro durağı ekleyebiliriz. Ki yolcular kolaylıkla şehir merkezine ulaşabilsin. Metro durağı ve durağı. Çat. Bunu öyle koyduk. Metro durağının yolunu çekeceğiz. Nereden bir hat çalsak diye bakıyorum ben. Hattı çalabiliriz aslında. Buradan yıkıp böyle gelip buradan götürmek gibi. Doğru mu?
Aynen. Olabilir. Olabilir. Onu düşüneceğim. Elektriğiniz yok. Elektriğinizi vereyim ben. Nereden vereyim? Şuradan verelim. Elektrik nerede var yakında? Orada var. Buradan bir vereyim elektriğinizi ben sizin. Siz bir çalışmaya başlayın sonra. Su da isteyeceksin benden. Bak suyum ve atık suyum bitiyor. Kötü. Hemen onunla ilgili bir çalışma yapalım. Ben daha su pompası sana zahmet. Öyle. Atık su. Neredeydi atık su? Çok kirletti burayı ya. Bunları buradan kaçıracağım. İyice dışarıya çıkartacağım hatta. Bakıyoruz, suyu elektriği geldi mi arkadaşlarımın? Geldi. Güzel. Güzel dostlar. Metro ile ilgilenelim şimdi. O biraz çalışa dursun. Sonrasında onun sağını solunu ben süsleyeceğim. Kayıt dışında veya kayıtlı duruma göre. En yakın nerede vardı? Orada vardı. Buradan sen 90 dereceyle gelirsen ne olur? 180 özür dilerim. Güzel olur. Gel ağacım. Kurallarımıza çıkma bizim. Bunda kurallar var mı? Var. Açık. Buradan şunla sana zahmet. 10 gel, 10 git. 10 git. Teşekkürler. Buradan gelecek bu arkadaşımız. Bu arkadaşımız. Nereye? Tabii ki buraya da bir durak atacağız. Buraya uğrayacak. Dostlar. Buraya da bir metro durağı koyduk şimdi. Geldik. Aldık tekrar metro yolumuzu. Tuttuk abi, çektik de buraya kadar. En doğal şekilde birleştirdi o bizim için. Güzel. Şimdi değil. Buradan geldi. Şurayı bir yok edelim. Buradan geldin buraya, değil mi?
Sen geldin buraya. Rıp. Buradan ta gideceksin buraya. O hareketi nasıl yapacaksın? Bakayım. Döndün gittin. Yapacak bir şey yok. Yer gök metro hattı. Bir şekilde yuvarlak çizmeye çalışıyorum hatlar içinde. Onun sıkıntısını yaşıyoruz aslında. 10 geldin. Devam et babacım buradan. Nereye? Buraya kadar gel. Şöyle oldu mu? Oldu. Metro hatlarına bakıyorum şimdi. Nereden ekleyelim durakları? Buradan ekleyelim. Umarım doğru yapmışımdır ya. Güzel. Burası çalışıyor abi. Burası çalışmıyor daha. Oranın sorununu çözemedik. Niye getirdiğin yolcuyu söylemiyorsun ki bana? Bak bir sürü adam getirdin. Neyse. Evet, çalışmaya başladı. Metro durağımızı tekrar bir kontrol edelim. Burada bir yanlışlık var ya. Bu buradan bir yerlere gitmesi lazım. Arkadaşlar. Buralar hep tek. Bak burada bir ikiliyor. Şu hat silip tekrar hat yapıyorum abi. Üzgünüm arkadaşlar. Siz olacaksınız ama. Hattı sildik, tekrar hat yapıyoruz. Ulaşım. Metroya geldik. Metro hattına bastık değil mi abi? Bastık. Nereden başlayalım? Bir yer belirleyelim kendimize. 1.
Evet. Üniversiteye de girdik. Buraya geldik. Tam ters yöne bir hat daha mı yapsak ki? Yapalım abi. Tam ters yöne. Yapalım, onu da yapalım. Battı balık yan gider. Evet, doğru yolda ilerliyoruz. Şu ara çok uzun oldu ama o büyük bir şey yapacak bize. Yolcu taşıyacak. O yüzden katlanacağız ona. Yapacak bir şey yok. Tamam. İkişer tane hattımız var şu an. Bas abi. 3 hızında al yönü. Birazdan inceleyeceğiz orayı. Bunlar ne? Posta kamyonu. Gidiyorlar ayıklatmaya. Neyse gitsinler. Bu hala bize haftalık gelen yolcu sayımızı söylemedi. Ananam. Şehir güzel. İhtiyaçlar stabil. Para kazanamıyoruz. Çünkü çok har vurup harman savuruyoruz şu anda. Saçma sapan projeler yapacağız diye karımızı kısmaya başladık. Burası ne alemde abi? Burası da iyi. 4000 kar ettiriyor. Şurayla alakalı bir çalışma yapabiliriz. Niye durduklarını bilmiyorum, onu gözlemleriz. Belki de sanayi yolu hızlanmalarına izin vermiyordur diyeceğim. Daha hızlı gitmelerini sağlıyordu hatırladığım kadarıyla. Şimdi bu yoldan koysak mesela ne kadar gidiyorlarmış? 60 kilometre hız yapabiliyor abi. Geldik bu yola bakıyoruz. 50 kilometre. 0.64 bunun birim şeyi. 0.96 iki kat altı şeritli yol ama o da trafiğimizi azaltacak bizim aslında baktığımız zaman.
Neyse kalsın bakalım trafiği oranı biraz daha. Yapacak bir şey yok. 45 kişi gelmiş bize. Güzel. Şehirden talep de var. Yakında oraya bir yük treni istasyonu da koyabiliriz arkasına. İki tane yapmıştım ya. Bunun bir tanesini misal veriyorum, oraya koyabiliriz. Şeyi paylaşmaları için. Olabilir bak, bu da bir proje, onu da değerlendirelim. Şu feribotlar az çalışıyor. Oradan da bir para kaybediyoruz. Ona da bakalım. Otobüsten hiç kar etmiyoruz. Otobüs videoları ile ilgili bak bahsettiğim sıkıntı yine yaşanmaya başlamış ya. Misal veriyorum, sen nereye gitmek istiyorsun? Niye o şeriti şey yapıyorsun ki? Şu öncelikli yol ayarlarını yapsak acaba kurtarır mı ki? Yol ayarları. Anlayamıyorum. Neyse çözülür herhalde. Güzel, burası insan kalabalığını kaldırıyor. İnsanlar metroya biniyor, şeye biniyor. Metrodan ne kadar kar ediyoruz? Ondan da daha kar etmiyoruz toplu taşımadan. Niye kar etmiyoruz? Maç haftası o yüzden mi yoksa? Bakalım. Çünkü şey politikasını açmıştık. Maç haftası ücretsiz toplu taşıma gibi bir politika açmıştık. Yo, değil. Hiç kazanmıyoruz buradan ha. Devamlı bir kaybımız var. Bunun politikalarını kapatıyorum abi. Sıfırlıyorum. Su akar yolunu bulur diyorum orada. Güzel. Hala sizin eleman ihtiyacınızın olması da çok enteresan ya. Abi mahallede bir sürü insan var şu an. Yetmiyor anasını satayım. Karşısında bir de ilkokul.
İki tane public atmışız yani. Koca kafalı adam olduk iyice ya. Yapmak istediğimle yaptığımın arasında bir sürü fark var. Şimdi ağlamayın artık. Katına çıkarttık sayıyı. Limanımız çalışıyor mu? Çalışıyor. Hafiften trafik oluşmaya da başlamış burada. Güzel, bu böyle gider abi. Bunun kenarlarını süslerim daha sonrasında ben. Birkaç ekleme güncelleme yaparız. Tamamdır. Arkadaşlar değerli vaktinizi ayırdınız ve beni izlediniz. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olun. Beğeniyorsanız yorum yapın. Beğenin. Bunu bana böyle belli edebilirsiniz. Yorumlarda hatalarımı söyleyip beni düzeltebilirsiniz. Bunların hepsi geri bildirimdir. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.